Vurmuyor mu?
Dayı nasıl dipti la? Bak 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 bak. Of. Of. Al hele al. Tut hele.
Evet Sabrıcığım bugün balık üstüne balık çekiyor.
Oo, iyi ya abi. Allah ben demir
Yok la.
Acayip kafa vuruyor.
Bir daha gelse ben çekeyim.
Ya buranın balıkları kafa vuruyor Hasan abi ha.
Sabrıcığım beni yordu ya. Bugün Sabri'ye çalışıyoruz.
Oo.
Güzel mi acı?
Acayip kafa vuruyor Hasan abi.
Yok ya.
Balık yani.
7 var mı 7?
Allah bilemiyorum da iyi kafa vuruyor. Kaç kilo?
Şöyle şu tarafa geçeyim. Güneş gerçi karşıda vuruyor mu? Evet. Evet. Büyük bir balık. Hızlı getiriyorsun. Harika. Gitti mi?
Pullu sazan ya. En az 6-7 kiloydu ha.
Gördüm. Gördüm. Güzel bir balık kaçırdı arkadaş. Canı sağ olsun.
Kafa vuruyor ya. Çok kafa vuruyor.
İnnen şey mi acaba bakın hele. Neyse sonra görüşürüz tekrardan.
Ya büyük nereden?